Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A Online'a yeni gelen Grotti Itali R S X'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir araba. Hemen mağazadan satın alalım. Ee, Ferrari'nin lisanssız hali gibi bir şey. Ee, Legendary Motorsports'tan alabilirsiniz. Şöyle bir araba. Ben, ee, direkt kendi rengiyle gelsin, ona göre karar verelim nasıl bir şey olacağına. Şöyle bir garajımıza gelsin. Hemen oradan çağırıp işimize bakalım. Şimdi hemen arabayı çağıralım gelsin. Evet arkadaşlar, arabamız geldi. İşte burada mükemmel bir araba, Grotti Itali R S X. Söylemesi de biraz zor. Evet, hemen modifiyeye gidiyoruz. Bakalım bu araç nasıl modifiye oluyormuş. Ve kontrol çok zor. Niye? Çünkü kar yağıyor. Bu kar teması bütün bilgisayarların anasını ağlattı arkadaşlar. Video çekemiyorum. Kasıyor diye video çekemiyorum. Kasıyor.
Dostum başlıyorum. Kasıyor. Ya.
Hemen armorumuzu fullledik. Frenlerimizi fullledik. Bumperlara geldik. Bakalım neler yapılıyormuş. Hiçbir şey olmadı. Bir krom eklendi. Bir yazı eklendi. Tam ikinci renk olsun. Böyle bir etek varmış. Uuu, böyle güzel. Şöyle daha güzel ama. Bu ne ya? Ay. İşte bu. İşte bu ikinci renk güzel. Hemen. Ben şeyi fullledik, motoru. Şimdi siz soracaksınız, bunların yıldızı sende niye çıkmıyor diye. E, bir önceki videoyu çektim, donmuş. Kasmış diye. Olmadı. Tamam, neyse devam edelim. Egzozumuzu böyle yaptık. Bakalım diğer egzozları da inceleyelim. Şöyle dörtlü varmış. Geniş üçlü varmış. Tabii ki de Ferrari yapacağımız için bu şekilde olacak. Bombalara hiç gerek yok. Hood. Hood böyle güzel karbon geniş bir hood var. Böyle var. Karbon hood tavsiye etmiyorum genelde. Ama bu daha güzel. Bu kesinlikle mükemmel. Hayır. Hayır. Joker arabasını yaparız. Yakışmaz. Bunları da zaten sevmiyorum. Aha. Yeni üç tane ücretsiz şey var. Ee, korna var. Hemen bakalım. Ha, kar temalı. Bu İngilizlerde şey olduğu için yılbaşı. Yani bizde de yılbaşı ama onlar farklı kutladıkları için. Ezan okunuyor bu arada. Maazallah şefaat ya Resulallah. Tamam. Üçüncüsü daha güzel tabii ki, kesinlikle üçü daha güzel. Hemen xenon farımızı ekledik. Altımıza neon kitlerimizi, pardon, ekleyemedik. Neon kitlerimizi ekledik. Neon kitler beyaz kalsın. Kırmızı beyaz yapacağım arkadaşlar bu aracı.
Benim burada beğendiğim bir skin vardı. Ah aynen şu. Diğer skinleri de göstereyim. Bu şekilde yarış skinleri var. Ama tabi bu arabaya bu askeri yaparsan ananıza küfür ederler arkadaşlar yolda. Hiç gerek yok. Bu, bu şekilde kırmızı beyaz yapacağım. Çok güzel olacak. Miroslar hadi şey olsun. Yine pl-, plakamızı ekledik. Ondan sonra arka panel. Arka panel bu şekilde direkt full kapalı karbon oluyor. Bu şekilde motor, e, bu şekilde havalı oluyor. Hava girişli bu şekilde karbon oluyor. Şöyle delikli oluyor. Bu böyle oluyor. Bu, bu da karbon olsun bu şekilde. Şimdi respray hemen red yapıyoruz şuradan. Mükemmel kırmızı. Ondan sonra ikinci rengimizi Ice White yapıyoruz şuradan hemen. Hemen şuradan Ice White'ımızı yapıştıralım. İşte burada. Mükemmel değil mi arkadaşlar? Bence efsane. Ondan sonra içeriği de şöyle Ice White yaptık mı? on numara beş yıldız. Ondan sonra roof. Roof. Roof'a şu şekilde karbon ek-, yani şu şekilde karbon ekleyelim. Satışımız bir milyon altı yüz altmış altı bin dokuz yüz elli dolardan gidiyormuş. Bu şekilde bir skirts ekledik. Bu çok tatlı duruyor. Bu şekilde bir kapatma var. Böyle de geniş bir şey var. Bence o ince, şu sade daha güzel duruyor arkadaşlar. Bu daha tatlı. Böyle spoilerlar varmış. Daha güzel. Beyaz temalı. Yere yapıştıralım aracı. Ha, böyle bir şey ekliyoruz yukarı. Şöyle balina mı diyorlar buna? Balina şey taktık. Anten. Vitesimizi yükselttik. Turbomuzu fullledik. Jantları kesinlikle ellemeyeceğim ama bulletproof takacağım tabii ki. Şeyler de beyaz kalsın. Kırmızı beyaz temalı olduğu için. Ee, Windows'u da simsiyah yaptık mı aracımız on numara beş yıldız bir şekilde karşımızda duruyor arkadaşlar. Evet. Bir çıkalım dışarıda gün ışığında bir görelim aracı. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. G T A'ya yeni araç gelmiyor. Bundan önceki bir videomuzda go-kart aracı izle-, e, inceledik iki tane. Mükemmel değil mi ya? Şu çok tatlı ya. Şuna baksana. Kornamız da böyle güzel. Hatta dur bir dakika, oyunun sesini biraz size şu şekilde arttırayım. Bu şekilde görün. Çok güzel kornası. Gidelim son bir kez ışıklı garajda, yani garajda daha güzel görünüyor ya araçlar. Orada bir inceleyelim. Sonra videomuzu sonlandıralım. Tamam, yeter artık. Bu şekilde garajımıza giriş yapalım. Gerçi bura değil, bura değil, bura değil, bura değil. Bura mıydı lan? Yok, burası değil. Burası değil, bura başka garaj. Bu garaj doluydu hatırladığım kadarıyla. Ben nereden getirdim bu arabayı? Ha, şuradan. Tamam. Şuradan çağırmıştım arabayı.
Hemen tekrar bu garajımıza katalım. Bu garaj da dolu. Bu garajdan önceki yaptığım Grotti Italia'yı hemen çıkartacağım. Hemen şuradan son eklenen Grotti Italia'yı çıkaralım üstüne. İşte bu bebeği yapıştıralım. Önceki de aynısıydı ama öncekinin farklı yerleri vardı. Bu da böyle bir Grotti Italia'mız oldu. Hemen F P S modundan inceleyelim. Çok güzel araba yalnız ya. İçi de beyaz. Beyaz. Kırmızı beyaz abi bu arabanın rengi. Başka renk yapılmaz yani. En, en çok yakışan bence bu. Kırmızı beyaz siyah temalı. Bence mükemmel bir araç oldu. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanal, ben destek, beni desteklemek için de kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımız devamı için lütfen, e, destek çıkmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.